Bu zengin yaşlı dede düştüğünü ve hastaneye kaldırıldığını sahte bir oyunla sergiledi. Yüz milyarlarca dolarlık servetini kime emanet edeceğine karar vermek için çocuklarını sıradan birer insan gibi büyütmüş, gerçek kimliğini hep gizlemişti. Artık hepsi kendi yuvalarını kurduğuna göre gerçek kimliğini açığa çıkarıp karakterlerini sınamak ve sınavı geçen evladına büyük mirasını bırakmak istiyor. Hastanede adamın yaralandığını duyan üç iş adamı ziyarete geldi. Bu sahneyi odanın dışında bekleyen üç çocuk şaşkınlıkla izledi. Çocuklar babalarının gizli bir milyarder olabileceğinden şüphelenmeye başladılar ama ayrılırken yanlış odaya geldiklerini söylediler. En büyük oğul hayal kırıklığına uğradı ve babasının zengin bir adam olma ihtimalinin imkansız olduğunu düşündüğünü ifade etti. Daha sonra hemşire gelip tıbbi masrafların ödenmesini talep etti ve ödeme yapılmazsa babalarının durumunun kötüleşeceğini söyledi. Ancak ilk oğul parasız olduğunu bahane etti. İkinci oğul iki evladını ve henüz doğmamış kızını geçindirmek zorunda olduğunu öne sürdü. En büyük oğul sızlanıp para bulacakmış gibi rol yaptı. Aslında karısını arayıp ödeme yapmasını engellemesi için uyardı. Kardeşleri de zor durumdasın dert etme diyerek işin içinden sıyrıldı. Tüm bu olaylar çocukların babalarına karşı ne kadar samimiyetsiz ve çıkarcı olduklarını gösteriyor.